Şoförü yapıyorlar çünkü buradan viyadükten geçiyor. Bu otobüs parçalansın ve futbolcular ölsün istiyorlar.
Fenerbahçe kafilesi büyük bir facianın eşiğinden döndü. Takım otobüsünü kullanan şoför yüzünden yaralandı. Direksiyona kurşun isabet etti. Güvenlik görevlisi frene basmasa otobüs takla atabilir veya uçurumdan yuvarlanabilirdi.
Silahlı saldırı sonrasında şoför yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Saldırı sonrası şoförün hemen yanında bulunan güvenlik şefi Serdal Kılıç otobüsü durdurdu. Tüm kafile ölümden döndü.
Yok bakayım ona. Baksana bir şey var mı?
Bir anda ne olduğunu anlamadık. Camlar patladı ama şoför farkında değildi. Kafası öne düşünce ben frene bas deyince bağırınca o anda durduk ya, durmasak.
Direksiyona falan da müdahale etti.
Evet, e, durmasak herhalde bir bariyerlerden aşağı doğru gidebilirdik. Zaten alt tarafta uçurum ya.
Geçmiş olsun.
Silah abi. Silah. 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 Silah bu kurşun. Silah abi.
Polis nerede? Kurşun ha?
Kurşun Emre baksana, bu kurşun böyle taş olmaz. Burada var, orada var.
Fenerbahçe İdari Menajeri Hasan Çetinkaya da o anları böyle anlattı.
Hemen doktorumuz kendisine müdahale etti. Aracı, öncelikle otobüsü zorla durdurduk. Serdal o esnada herhalde frene davrandı. Bir şekilde e, o karambolü, o şokla e, durdurmayı başardık e, otobüsü.
Ateş açılan yer tam bir viyadüğün üstüydü. Fenerbahçe yöneticisi Mahmut Uslu da tüm takımı öldürmek istediler dedi.
Çünkü bu belli ki tamamen şoförü e, ya e, öldürmeye ya yaralamaya yönelik bir hareket. Çünkü başka yere yok. Yalnız şoförü yapıyorlar. Çünkü buradan viyadükten geçiyor. Bu otobüs parçalansın ve futbolcular ölsün istiyorlar.
Trabzon Valisi Abdülcelil Öz'ün olayla ilgili açıklamaları ise çok tartışıldı.
Dedi, gözünün altında bir taş taş yarası gibi gözüküyor ama emin değilim. Ee, iri saçmayla ateş edilmiş gibi gözüküyor.
Bu, bu, bu silah. Evet, silah. Bu mermi. Bunlar mermi.
Trabzonspor cephesinden ilk açıklama sıcağı sıcağına yönetici Yakup Aslan'dan geldi. Trabzon'a yapılan bir sabotajdır dedi.
Nereden çıktı, nasıl çıktı, kim yaptı, neden yaptı hiç anlaşılır bir şey değil. Yani bu, bunu ben akıl tutulması olarak tanımlıyorum. Bu Trabzon'a yapılan bir aslında cinayette, Trabzon'a yapılan bir sabotajdır. Trabzon'a, Trabzon insanına ve Trabzonspor'a yapılan bir sabotajdır.
Fenerbahçe kulübündense olayın ardından flash bir açıklama geldi. Olayın organize ve tasarlanmış silahlı saldırı ve suikast girişimi olduğu, failler yakalanana kadar liglerin ertelenmesi gerektiği vurgulandı.